Selamlar arkadaşlar. İkinci videom yani sayılır. Bugünkü videoda kargoda bir şey geldi. Yeni bir şey, bir şeyimi değiştirecek bir şey. Kulaklık değil. Yani daha çok isterdim ama şimdilik bu bana yeter. Kargomuz böyle geldi. İçinde ise bir şey var. Açacağız. Açılım yapacağız. Bıçak kullanamıyorum çünkü küçüğüm. Burası doğru. O zaman başlayalım. Böyle açmak. Bu kutuları yırtmayı seviyorum. İyi his bırakıyor içimde. Kutumuz böyle. Burada hazır. Açalım. İlk olarak bulalım nasıl açılıyor. Ben de şu an ilk sefer açıyorum. Video için hazırlanıyordum. Normalde yarın geleceğini düşünüyordum. Heh, bulduk. İşte burada G502 mouse. İlk olarak ASMR yapalım. Gamer ASMR. Açmamız gerekiyor. Yazık olacak bu popitleri. Aa, böyle açılabiliyormuş. Çş, olmadı. Açtık burada mouse'umuz. Şimdi hızlıca geçeceğiz ama ASMR time.
Abi patlamıyor ya. Hocam hile var. Hah. Şimdi hızlı yapacağız. Şarkı oluşturuyor. Okey. Şimdi mouse'umuzu ana ekranı böyle. Şöyle yanlardan her taraftan bakın. Chunkin Chang GP şey orada mı yapıldı ya? Bunun şu üstteki yeri kol saatime benziyor. Hero. Hayat kurtarıcı mı hero deniliyor buna ya? Ben bundan daha çok hayat kurtarmıştırım oyunlarda. Güzel açtım. Açıyoruz. Şöyle. Burada yerinden çıkarılmış mı? Evet, sayılır azıcık. Mouse'umuz burada çok güzel gözüküyor. Benim şimdiye kadar birkaç tane mouse'um oldu. Şu an kullandığım Everest Rampage SMX R9 makrolu ama makrosu yok. Annem sadece makrosu olmayanı seçmiş. Sonra yeniden Rampage'i var. Bunun markasını bilmiyorum çünkü altı kızık. Bozuk ama böyle çok şey iyi. Jitter click yapılabiliyor. Sonra şey var. Keyboard'umla gelen var. Polygold Gaming Mouse model PG8812. İyi mouse hepsi. Ama şimdilik dikkat etmemiz gerekeni bu. Çok güzel gözüküyor. O kadar çok ağır da değil. Aha. Dinleyin.
Tamam, bundan jitter click yapılabiliyor artık, dünyanın en iyi mouse sayılıyor benim için. Tam da istediğim gibi. Bunun şeyleri var. Kartları var, mini kartlar. Bunun bir de programı vardı hatırladığıma göre. USB'ye takıyoruz. Ha. Bize bir sayfaya gitmemizi söylüyor, tamam. Bu arkasında da ağırlıklarımız var. Şu yandan böyle açıyorsunuz. Burada ağırlıkları var. Şu an 190 falan gram. Sonra nasıl açılıyor bu arkası? Bu arkasını bir şekilde açabiliyoruz da nasıl bilmiyorum. Kolay açılıyor demişti de. Öyle gözükmüyor. Ama bayağı güzel gözüküyor. Şu ve artık Batmobile'im var ya. Geliyorum şimdi, bir dakika. Geri geldik, buradayız. Batmobile kullanıyoruz bildiğiniz mouse için. Cool gözüküyor. Şimdilik kapatalım. Ben vallahi şu tutulan yerinin yanında tutacağım. Cool gözüküyor. Çünkü o kadar. Mouse'umuz burada böyle. Hı? Şimdi şu anki mouse'umu çıkarıyorum kısa bir zamanlığına. Şöyle. Gördüğünüz üzere videoda yanlışlıkla butona basmıştım. Ama bu daha yeni başladığım için normal bir olay bence. Bu video bu kadardı. Sevindiğimi gördünüz videoda. Çok da iyi bir mouse. Test etmeyi denedim ama oyunda bok gibi olduğum için zaten hiçbir şey yapamadım. Ama size tavsiye ederim. Yeni bir gaming mouse istiyorsanız çok uygun, rahat. İçinde 5'er gram taşlar var. Onları içine tıkabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Kabı da kolay çıkarılıyor.
O şekilde kullanabilirsiniz onu. Yani bence güzel bir mouse'tu. Size göre siz seçeceksiniz artık. Ben Drakfreddy'ydim. Görüşürüz.